O yayın yaptığımız yer orasıydı işte.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni ev vlogumuza hoş geldiniz. Çok uzun zamandır beklettik ama bu videoda 6 tane yayıncı YouTuber odasını inceleyeceğiz.
Yine vlogum ben kaçar.
Yeni ev turumuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Haydi başlayalım. Burası bahçemiz. Burada böyle lava, karpuz falan dökeceğiz. Yanlış söyledim ama.
Evde asansör yok. <laughs> 1-0 1-0. Çaktırmayın. Enes'i bir farkla alamamıştık ama seneye alacağım inşallah. Durun. Çaktırmayın.
Burası
Güvenlik arıyor beni. Alo.
İyi akşamlar efendim, güvenlik bizzat.
Tabii yönlendim. Teşekkürler.
Sen güvenlikle niye böyle şey gibi konuşuyorsun? Emekli albay gibi konuşuyorsun?
Oğlum sert oğlum abi, güvenlik oğlum.
Gerizekalı kendini emekli albay diye tanıtmış çünkü.
Öyle dedim. Bana bulaşmasınlar diye, park etmesinler evin önüne diye emekli albayım dedim.
Lan mal, evin önü sadece sana özel zaten. Senin evinin önüne niye park etsin adam?
Ederse ya ederse diye düşündüm.
Sen beni niye şikayet ettin ben geçen senin evin önüne park ettim diye? Ne yapacağım amına koyayım?
Orospu çocuğu ora otopark öyle mi? Adama şöyle iki tane çizik çizmişler, şöyle girmiş amına kodumu aveli. Yani şöyle yolun yarısında arabanın götü var bunun.
Baba ne yapayım? Öyle. Yer kaplıyorsa ne yapayım yani? <laughs>
Oğlum yan gireceksin, yan yan. Arabada bir de otomatik park var. Otomatik parkla bile park edemiyor bu mal.
Otomatik park bize göre değil. Kaldırttım onu ben arabadan.
Harbi mi diyorsun?
Pembe saç bize ters birader.
Kaldırttım baba. Türk adam dedim pardon.
havuzumuz.
Sende havuz yok Kemal, 1-1 oldu. Bende yok mu?
Arkadaş hangi evi söylüyor acaba? Geçen evi mi diyor. Onda da vardı orospu çocuğu geç.
Jacuzzi mi istiyorsun, hangisini istiyorsun? <laughs>
Oğlum adamın içinde hamam var amına.
Telefon! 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 Arkanda lan, arkanda.
Gel kanka. Kanka telefonu al.
Sigara içiyor.
Adam.
Telefonu al. Telefonu al.
Kanka al telefonu al. Telefonu al. Telefonu al.
Tamam gel çık çık kurtarırız telefonu gel.
Yo, olaylı başladı bir dakika.
Ben alıyorum sana telefonu. Gel gel. Yok şeyle alırız. Aletle alırız. Gel kardeşim.
Çıkamıyor, dur.
Abi ne yapıyorsun çocuğa?
Oğlum yazık adama. He bu arada Unlost'ta sürmüş ha o gün. Ona ifşaladı Elraenn, gördünüz mü onu?
Ya baba adam osurur amına koyayım. Ne olmuş yani?
Sen de yağlama lan, yeter lan.
İnsanlar osurur.
Bak.
Baba TKT mi be?
Harbi öldürürüm.
Bu telefon GG ha, ben sana söyleyeyim. Çalışmaz artık telefon bak.
Ya bu bilgisayara ne oluyor ya?
Buraya başlamak istedim.
Yeni bilgisayar alacağım
Çünkü onların da emeği var. Yazık. Şimdi biraz gereksiz ve tatsız başladık ama bizim odayı gezeceğiz arkadaşlar. Diren'le de.
Biliyorsunuz ama hiç kim tutmam.
Buraya yayın yaptığımız oda işte.
Arkadaşlar bak videoya sabah başladık. Akşama kadar beni ikna etmeye çalıştılar. Kin tutmuyorum abi. Aa, olur mu? Affettim. Ev vlogunda, oda vlogunda görüşürüz pardon.
Peki.
Ev vlogunda gördüm ben göreceğim ev vlogunda.
Bu arada odaların çok ayrı detaylı nasıl yapıldığının vlogu gelecek. Şimdi tamamen götümüzden uydurduğumuz Stream Station yayın istasyonu terimi bugün Türkiye'ye gelmiştir. Yayıncıların özel ışıklı mışıklı masaları, çok fazla fonksiyon olan.
Şuraya bakar mısın? Buradan. Buradan bakalım.
Camın altında böyle bir unlost yazıyor. Bu benim yayın makinem biliyorsunuz. Görüntü buraya geliyor. Bu yeni RGB HyperX'in gönderdiği daha bugün geldi. Ev daha yeni yapılıyor arkadaşlar. Hala tadilat aşamasında. 60 günü geçti gerçekten biz uğraşalı. Yani niye yayın açmıyorsun diyenlere başka bir bahane. Böyle 5 liralık bezle kabloları kapatabilirsiniz. Çok şık gözüküyor. Biz bunu tamamlamak için arkadaşlar şurada böyle kum koyduk içine.
Tasarım böyle tamamlanıyor biraz.
Evet, yani 3-5 lira bu çözümler ama çok şık duruyor. Evde 7 tane internet var. 10.000 megabit internet bağlanacak. Üniversitelere bağlanıyor sadece. İşte Turkcell'in CEO'sunda falan var bu internet. Onu da göstereceğiz size. O da yolda daha. Böyle devam edelim.
Ben buradayım arkadaşlar, merhaba.
Neyi bağlanıyormuş?
2-1, 2-1, 2-1.
Neyi bağlanıyor dedi, 10.000 mi dedi? Yalan oğlum, yalan yalan. Lan dün drop oluyordu lan. Benimki 1000 drop olmuyor. Yalan yalan oğlum.
He, olmuyor mu? Biraz önce götün sikiliyordu amına koyayım.
Tamam oğlum, o çıtır hasarlıydı o.
Bunu Oğuzhan hediye etmişti. Half-Life'daki yer kaygan dikkat et işareti.
10.000 megabit ne amına koyayım?
10.000 megabit neymiş lan onu bize de bağlatak lan.
Evrim aldı. Bu benim kirli çamaşırlarım olduğu açmayacağım şu an. Burada bir
Kirli çamaşırlar
10.000 lira bu arada o.
on air tabelamız var. Şöyle
1000 megabiti 1000 liraysa 10.000'i 10.000 diye mi hesapladın?
TL mi?
Salak.
Öyle bu arada. Öyle bu arada paket.
Lan toplu alınca daha indirimi vardır onun.
Hayır, paketin fiyatı öyle. Biliyorum o paketin fiyatını.
Siktir. Nereden biliyorsun sen?
Geçen geçtim. <laughs>
Seni orospu ya.
kapatılıyor. Böyle açılıyor arkadaşlar. Bunların hepsi RGB.
düşmüş mü altı?
Evet. Yatak çok seksi oldu bence. 1,5 kişilik bir yatak.
Ay seni yatağa denemeye kardeşim şuradan gel.
Abi en sevdiğim şey.
Aa, kamera buradaymış.
Alp'in bu arada yatak hareketleri meşhurdur vloglar.
Ama ben yatak çok...
Oo, ben hiç yatağı fark etmedim lan. Dün oradaydım bir daha amına koyayım. He, bura bir oda bura zaten. He.
Kırılmıyor.
Oğlum çok iyi lan.
Bayağı sağlam yani. Komşu derdimiz yok.
Saklama.
Komşu derdimiz yok. <laughs> 200 metre ötede komşu yok neredeyse, öyle söyleyeyim size yani.
Burada böyle saklama alanları var. Çok güzel.
Çok da açma, ne onlar mı onlar var.
Tamam, ben çok açmamıştım. Bir şey yok. Yastık var, çoraplar var. Aa, çorap.
Ya tamam ya.
Kardeşim bugünlerde
Tam ekran yapsana şunu.
Ardan şu an neyde izliyorum ben?
Videodayız Allah aşkına.
Tamam, Tamam hadi.
hızlı çekelim ya şuraları. Gene mimari olarak yeni nesil tasarımlardan bir tanesi arkadaşlar. Işıklı Açıl.
Yapay zekalı dolap.
Açıl dedim amına koyayım.
Asla bununla değil.
Arkadaşlar ben bir cüce olduğum için yani öyle bir şaka yapmışlar bana. Şöyle göstereyim. Boyum kısa diye ama evdekiler aslında 1.95'lik yaratıklar bence. Şöyle bir asansör koymuşlar buraya. Kıyafetlerim arkadaşlar <laughs> böyle geliyor.
Abi kendini tam denk
Buradan Oğuzhan mimarım ben seviyorum kendisini. Ya biliyorsunuz normalde dağınık bir adamım ben ama boxerlar, çoraplar havada uçuşur ama şimdi bu ışıkla yayın
Anlos Dali.
da gözükeceği için mecbur artık.
Canto Ali.
Adam olacağım. Devam edelim. Dünyanın en rahat koltuklarından bir tanesi bakın.
Allah aşkım valla.
Korktum.
Ulan kız ne yapıyorsun? Gel. Gel zıpla. Zıpla gel. Zıpla gel zıpla. Gel zıpla zıpla. Gel zıpla hadi atla. Hadi atla gel. Hadi atla gel o zaman. Hadi zıpla. Koş. Zıpla. Hop Allah. Zıpla. Eller burada. Zıpla. Hop. Şuna da koy. Buna da çak. High five gördün mü high five? Jurox. High five öğrettik.
Gördüm. Ben Erik'e bu arada lockpick öğrettim. Erik balkon kapısını açabiliyor.
O ne aşkım?
Taco.
Taco mu?
Hı hı. Sen seviyordun ya.
Kız sen Meksikanyalı mısın ya? Taco yapmış lan harbiden. Oha!
Yapmadım, aldım.
Ha aldın.
Hı hı. Ama bir gün yaparım.
Ben de dedim ne oluyor bunu nasıl yaptın? Cips mi yaptın evde? Doktor bu ne? <laughs> Onu hatırlıyor musun? Doktor insan yiyecek bunu insan. Teşekkür ederim.
Limon da sıktım üstüne.
Efendim?
Limon da sıktım.
Tamam çok teşekkürler.
Isırarak ye diye izlerken.
Aa tavuk tantuni taco bu.
Maydanoz soğan da koy Kemal içine.
Tantuni değil tavuk ama.
Tavuk tantuni böyle yapılıyor.
O tantuni mi?
He?
<laughs> Değil aşkım.
Tantuni deyince Jurox çıkacak gelecek şimdi.
<laughs>
Teşekkür ederim aşkım.
Diyetteyim ya.
Ben bunu yerim. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun. İyi günler Elsa'cığım. Kendine çok iyi bak. Elsa! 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 Aşağı. <laughs> O Naim'im gidiyor geliyor ya o da makaraya. Aşağı hadi. Aşağı. Elsa dedim çağır. Tamam lan sinirlenme tamam. Şaka yaptım tamam be.
İyi günler.
Aşkım diş gösteriyor yine ha bak o.
Isır Elsa. Koş ısır Kemal. Koş koş koş.
Hayır hayır dur lan.
Koş ısır hadi.
Oğlum yapma yapma seni dinliyor bak sonra.
Git ısır hadi. Git ısır onu.
Aşkım bu ton basıyor bu bak istese kopartır ha.
Tut hadi tut.
Elsa hadi aşağı. Bak baba kızmaya başladı ama. Hadi aşağı.
Gel buraya.
Bu da alfalık yani bu.
İyi akşamlar.
Köpek de dinlemiyor ya.
Görüşürüz aşkım.
Aşkım mı?
<laughs>
Amına kodumun deli seni ya.
Gidiyor.
Gidiyordum. O kadar sektiriyor yani.
Kemal sen nerede takıldın?
Çok
He?
Cantu Ali.
Cantali.
Cantu Ali.
<laughs>
rahat. Bunların hepsi arkadaşlar özel olarak elle yapıldı. Oğuzhan arkadaşlar yaptı. Halımız var gene burada. Mesela Unlost bu çıkmıyor bile. Öyle güzel yapmışlar ki çıkmıyor. Böyle bir şey yazmışlar. Ben her
Ne onun mu bak bakayım O'su var mı? Aldım ki ben. <laughs> Keşke aldım şuraya yapıştırdım bak. Oraya güzel bir tasarım yaptım köşeye.
yere Unlost yazdırmadım. Haberiniz olsun yani.
Şurada ne yazıyor peki?
4-1 bu arada Kemal, haberin olsun.
Buna ne diyeceksin? La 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 ram.
Bir dakika ben... Vallahi ben yazdırmadım.
Her yerde Unlost yazıyor. Bu ne ya? Nasıl yani? Her yerde Unlost yazıyor abi.
Bunları Evrim tasarladı. Şuradan bir ünlü gelip selfie çekerse buradan Unlost yazısı çıksın falan diye. Onları da söyleyeyim size. Arkadaşlar dünyanın en iyi ekran kartı MSI'da Nvidia gönderdi. Daha takmadım çünkü zamanımız olmadı. Burası benim kontrol merkezim. 6 tane daha kumanda var burada, dağılmışlar. İşte bir klima, 5 tanesi RGB'ler falan.
Özür dilerim abi, al hemen kızıyorsun ya.
Yine reklam gibi oldu ama bak. Çok güzel be arkadaşlar ışıklandırması. Devam edelim. Al. Pardon, ayağına bastım kardeşim.
Hiç sıkıntı yok.
Hocam odada bile birbirinizin üstüne çıktı.
Harbiden ya.
Şimdi odadaki her şey renk
Moralim bozuk, tadım kaçmaya başladı arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Tadım kaçmaya başladı yani şu an.
değiştirebiliyor. Televizyondan önce şunu anlatacağım size. Bunu da turuncu yaptık böyle az önce, 2 saniye önce. Hani bir turuncu siyah gri uyumu olsun istedik burada.
Bu Cinemaximum mu burası?
Burada da
Orayı anlamadım ben. Bu televizyon ne bu?
balıklar var, en sevdiğim. LG'nin dünyanın en büyük televizyonlarından bir tanesi arkadaşlar bu. Onu da bir videoda inceleyeceğiz. İşte klima için böyle demir slotlar var. Onu da siyah boyayacağız. Tam değil hala o da. Red Bull'un bana gönderdiği özel şeyi buraya koyduk turuncu diye. Çok fazla saklama alanımız var burada. Yani 20 tane falan dolap var aslında. Buralarda var.
Bunların hepsi açılıyor.
Mesela eve misafir geldi. Tabu. Domuz oyunu. Çok seviyoruz domuz oyununu.
Evet, Diren bayılır. Diren çok sever.
Bu hediye gelmişti. Bunu da açamadım daha. AirPods.
Abi ben açarım onu.
Öyle yani kendileri kullandığı şeylere biz çekiliş yapıyoruz da neyse yani buradan şimdi şey yapmayayım ben. AirPods'unuz da yakında arkadaşlar. Bunu verdik değil mi aboneye? Bunu verdik. Ben şimdi <laughs> yani bilmiyorum. Herhangi bir rekor kırmamıza da gerek yok zaten. <laughs> Şaka lan şaka. Şaka oğlum, öyle şey olur mu? Dismiss manyak mısınız siz? Bana da çabuk Oğuzhan'ı arayın. İç mimarı arayın. <laughs>
Kendi telefonum bile burada şu anda.
Ben açayım onu.
Evrim arabasının anahtarı falan. İşte iskambil kağıtları. Her şey buraya sığıyor. Bu şekilde gelen misafirlerle. Arkadaşlar bir de izleyicilerimizle. Artık ayda bir kere bir tane izleyicimizi konuk alacağız. İstanbul'un güzel restoranlarından bir tanesine götüreceğiz.
Oo bu güzel.
Geleceğiz burada Counter Half-Life beraber oynayacağız. Ya da ne istiyorsa artık LoL'de oynarım o çocuk için yani izleyicimiz çünkü.
Güzel.
Burada beraber yemek yiyeceğiz, zaman geçireceğiz. Ona bir tane video çekeceğiz, YouTube kanalına hediye edeceğiz. Öyle söyleyeyim. Artık siz
Şu arkadaki nerede o?
Onu çaktırmayın arkadaşlar. Arkadaki o YouTube şeyini bulamazsa. Aldım çünkü ben onu. Nereye koydum lan? Direkt sattık mı oğlum? Ne yaptık amına koyayım? Nereye bir yere koydum ama. Onu çaktırmayın, biraz unutulsun falan. Çalındı malındı muhabbet olmasın, ben onu çekilişle vereceğim size. <laughs>
Siz de bu eve dahilsiniz yani. Devam edelim.
Bak.
Bu arada 38 tane spot lamba var hareket edebilen odada.
1 milyon işte. Aynen 1 milyon.
Yani şöyle çek burayı bak, göster burayı.
1 milyon özel.
Bir şey konuşurken
Bu tabi spot değil ama şu an daha kolaydaydı arkadaşlar.
evet.
Bunu çevirdim o yüzden.
Avizeyi çevir devrim şu anda.
<laughs>
Çok fazla ışığımız var. Yani çekimlerde bizi daha net göreceksiniz. Daha kaliteli göreceksiniz aslında.
200'e verdim mi la ben onu?
Bunlar arkadaşlar dekor. Çok az ışık veriyor bak, tutayım şöyle. Bunları da Evrim beğendi aldı.
Şaka spot.
Sadece duvara böyle aşağıdan yukarıya bir yapı vermek için. Burası dümdüz duvardı. Biz buraya arkadaşlar antik kentlerden, binalardan toplanan bu tuğlalarla yaptık. Mesela bunların bazılarının üzerinde ateşler yakılmış. Bak şuraları falan gösterebilirsem. Bayağı plastikler falan eritilmiş. Yani burada bir yaşanmışlık olan alan yaratmak istedik. Şimdi vitrinlerimiz var. Bunlar da turuncu ışıklı gene. Burada Red Bull Bey'in arkadaşımın bana hediye ettiği 8 CD Half-Life var arkadaşlar.
Anal mı yaratmak istedik dedi.
Burada bak kontroller falan yazıyor Kerem.
Oğlum bizdeki duvar zaten öyle de biz anal manal yapmadık bu. Bunu babam yaptı. Vallahi bizdeki de anlamadım mı? Onu nerede almışlar lan? Ana duvarı.
Eray'la biz anal yapıyoruz.
Ben hatta şöyle söyleyeyim. Oğlum anıl dedi.
Ben yapıyorum.
Anı. Anı dedi oğlum adam. Oğlum bu hatta bir şey değil mi? Bu duvar kahverengiydi. Bunu babam, ben dedim ki baba ben odanın biraz siyah renklerde olmasını istiyorum. Babam bunlar boyadı. <laughs> Vallahi elle boyadı adam, gri şey siyah. Vallahi diyorum. Ha alan demiş lan, alan, pardon çok özür dilerim. Babal. Aynen babal benimki.
WASD bilmem ne. Bu benim Half-Life figürüm. Açtık artık ama bunu da çok seviyorum. Şimdi bunun kafasında
Nazar değdi.
O şey çok güzel olmuş ya. O nerede? O alet var orada bir tane. Heh. Şu alet bomba bak, bu alet.
Badabum.
Armor!
Bu adam gerçekten bu adama özel custom, en evdeki özel şey olabilir yani.
Bir levyeyi buraya takar mıyız, takmaz mıyız? Bu ayrı bir soru ama size çalıştırıyorum arkadaşlar şu anda. Bada bum. Bada bum.
Az siktir be.
Bunu götüme sok. Telefon var mı Berk?
Berk gelecek. Çantam.
Düğmeye bastık. Arkadaşlar içinde gerçek ekranı, hoparlörü, monitör olan bir bilgisayar yarattık.
Bu güzel. Bak.
Abi çok iyi ya.
Bak.
Odada G-Man'in kafasında gördünüz. Yani Gordon'un kafasında gördünüz. Böceğimiz
Sende yok. Ha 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 ha. iPhone kullanıyorum.
gene burada.
O da iPhone.
Ondan bu Android.
Şurayı da çektin mi bak?
iPhone.
Oraları çektik. Şarjör offline yazıyor ya.
Android.
iPhone.
Dün bana Android uzattılar.
Aa mal.
iPhone'da mı oluyormuş?
Ben yaptıramıyorum ben bundan. Kim yaptı bunu?
Berk, telefon şarja ihtiyacı var mı?
Telefonun şarj...
Yüzde kaç bakalım?
Telefonun şimdi şarj olacak. Dünyanın en yaratıcı, en güzel şarj aletiyle.
Cool. En cool şarj aleti ya. Kesinlikle en cool ya.
Tak bakalım.
Misafirimiz geldi. Bütün telefonları çok hızlı şarj edebiliyor. İçinde amper devreleri var.
Sessizlik. Of.
Of.
Oğlum çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Abi şu
İnanılmaz bir
Ben seneye yaptırabileceğim bunları arkadaşlar. Ara <laughs> bekleyin biraz, geliyorum. <laughs> Bunlar ancak seneye olur bizde. Daha bu kadar değiliz.
şey ya. İnanılmaz.
Of.
Ya bu beni çıldırtan bir şey. Yani bu beni çıldırtan bir şey.
Çok iyi ya.
Bunun nasıl yapıldığını videosu gelecek. Siz de birebir aynısını yapabileceksiniz. Ev bile ondan sonra gelir. Ev charger yapmak
Nefesim kesildi.
ama çoktan çektik be.
falan diye.
Yeni ev artık böyle.
Çektik. Arkadaşlar 6 tane video stoğumuz var bak.
Oğlum gelecekmiş lan nasıl yapılır diye. Juros sen bunu yap lan, ben sana vereyim 50 lira.
Ya 50 liraya bunun sana kablosunu sokarım anca amına koyayım.
Sokar mısın lan 50 liraya?
Sokarım.
Ben 300-500'e vurduruyorum. Boşa amına koyayım para.
Bak büyük çekiliş, ev vlogu.
500 ne lan?
Ne anlattırmayın.
Kabile mi amına koyayım?
Allah.
Oğlum Eray bedavaya vurduruyor.
Jübile mi? <laughs> Sana bu jigolo jigolo. Abi. Jübile ne?
Ne? Jübile değil mi orası?
Jigolo oğlum, jigolo jigolo. Ya bu çocuk bu kelime haznesi beni bitiriyor amına koyayım ya. Bir de hep en yakınını söylüyor ya amına koyayım. O J'yi hatırladı oradan, ilk gelen J'yi söyledi jübile diye.
Kamera döndü. Bunu o zaman buraya da koyabiliriz. Işıkla alakalı. Oraya da koyabiliriz arkadaşlar.
Bunu oyluyorlar o zaman.
Jirox yarar mı kanka?
Duvar
Erik dalıyla yayın yapılırsa seneye olmasına gerek kalmaz abi. Enes bu espri bir tık üst seviye oldu biraderim. Hiç anlayamadım ya. Vallahi diyorum.
veya ev şarjı.
Ben hala anlamadım.
Yerleştiremedik. Şömine böyle biraz daha yanınca böyle hale geliyor.
Oğlum Kemal'in yayındayız.
Burada gene sohbetler olacak.
Uyudunuz mu lan?
Bir şey söyleyeceğim.
Kimle konuşuyorsun lan sen?
Yok şey attım, ses kaydı attım ya.
Bu kanalda niye her Hype Train başlıyor?
He.
Anasını sikeyim ya.
Alp Direğin hadi arkadaşlar. Bu %2000 olursa Hype Train abonelere özel 500 liralık Steam kodu çekilişi yapıyorum. 500 liralık Steam kodu çekilişi abonelere özel. %200 Hype Train'de %2000 Hype Train'de yani 5 level 2000.
Ben 2'yi görünce kanalı veriyorum amına koyayım. Adam 200 diyor ya.
Tamam mı? 500 liralık 500 liralık 200 demedim. 200 demedim götler susun. <laughs> Dilim şişti oğlum, durun durun. Hayır hayır. Tamam oğlum yo yo. Level 3 oldu bak, level 3 bitti bile, 4-5 oluyor.
Açalım.
Nasıl
Yok mu bir slow motion'umuz
Oksijen alırız.
oluyor ya?
buraya?
Nasıl oluyor ya?
Var mı slow motion evrim?
Tak buraya slow motion, arkaya müzik. Gel şuraya otur.
Akıyor oğlum, görmüyor musun Prime'ları?
Dur sana pan yapayım.
Pan ne demek?
Yapıyorum şimdi.
Hepiniz şimdi Kemal'de kullanmayın ya.
Pıs.
Kulağım yandı.
Hadi.
Evet. Devam ediyoruz.
Bu kız kaç abone sana orospu sen?
Aa!
Bu dolabı unutmayalım.
Arkadaşlar buraya 1 milyon oy vermişsinizdir toplamda.
650'ye düştük ya.
Yani bir ödüle ihtiyacımız yok aslında başarılı olmak için ama işte Boğaziçi Üniversitesi'nin yıllar boyu arda arda verdiği yayıncılar, OTA turnuvalarındaki şampiyonluklar, bilmem neler.
550'ye düştü.
1 milyon plaketimiz orada, 100 bin burada. Devam edelim hızlı hızlı. Vlog, yani zamanımıza çok değer veriyoruz. Daha 5 tane oda gezeceğiz beyler. Efsane odalar var.
6.
6 oda gezeceğiz bugün toplam.
6.
Böyle bak bir tane kutu gelmiş HyperX'ten. Adamlar custom kutu yaptırmış ya. Quad, yani RGB mikrofonları kırmızıydı ya bu normalde.
Bu zaten videonun başında gördüğümüz her renge dönebiliyor.
Aynen. Bu da çok parası olmayan yeni yayına başlamak isteyenler için Solo Cast diye mikrofon.
Yani şu.
Şimdi reklama çevirmeyin biliyor. Bunları zaten inceleriz yayınlarda çünkü düzenli
Ödeme. Ne öde oğlum? Hani olmadı ki. Olur mu? <laughs> Olur mu? 500 TL hazırla mı? Amına koyayım, cüzdan da içeride şimdi ya. 43 43. Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam 4 dakika kaldı oğlum bu 60 mı? 70 lan, durun 5 dakika sonra olun lan Prime'lar. Aboneler. Bu 5 dakika sonra olun lan. 4 dakika kaldı oğlum, durun lan.
Adamın isteğine bak amına koyayım.
Oğlum ecuk sonra olun, ecuk lan. Atma bak, bir attı bak. 500 TL vere bana. Oğlum. Şş, tamam lan oğlum. Bu beleş basan sayılmıyor ya, onu söyleyeyim. <laughs> 8 TL falan onu en az onları bir düş bakalım. <laughs> %133. %150. Dur ya birazdan tamam bakarız. Videoya devam edelim.
yayınlara.
Şimdi başım ağrıyor diye yayını kapatacak
Arkadaşlar evdeki
Ben burada unutturayım mı, dur çaktırma.
orospu kesin.
bütün yayıncılar başlıyor. Oo.
Hadi diğer odalara artık.
Bir like'ınızı alırız. O da
Hadi. Aa.
bak şimdi. Buraya da Selin Çınar'ın, o sanatçı kızın Half-Life özel yaptığı
Aa, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yıkıldık.
tablo.
Çok iyi ya.
Çok iyi bir sanat
Oo
Biraz geri sola
eseri.
güzelmiş.
çekiyorum.
Bütün Half-Life karakterleri var bak.
Turuncu.
Headcrab'den benim bazukama 360. G-Man'den Gordon'a, zombilerden Tentacle'lara, yaratıklara, Egon'dan can veren şeye hepsi var.
Hadi devam o zaman. Devam odalara.
Burayı tablolarla
Direm.
Devam.
süsleyeceğiz.
Evet. Senin odana gidelim.
Ya oğlum.
Ya arkadaşlar bu 267 diyor bu ama ya. Ben 200 demedim ki, ben 200 mü dedim Eray? Jirox.
Öyle dedin kanka.
Öyle kanka.
Sizin Allah belanızı vermesin şurada bir gün olsun da amına koyayım. Dilim sürçtü be yanlışlıkla be. 2000 diyecektim, 2000.
Yok kanka öyle dedin, 200 dedin direkt.
Oğlum ben yüzlüklere kadar öğrendim ilkokulda amına koyayım. Binlikler yok ki ya.
Binlikler mi var lan?
Bine çıkıyor mu ki bu?
Üf, vallahi var ya bak. Bu amına koyayım gaza geldik yine 500 gitti bu yayında beleşe getirdik. Haydi bakalım. Yarın yine yayın var bu arada, aklınız olsun. <laughs> Şu an karar.
Canlar yarın.
Canlar şu an karar verdim. 100 TL yazın.
Erken açma da amına koyayım.
100 TL yazın.
Harbi erken.
100 TL yazsın herkes.
Erken açma bak orospu.
Erken yayın var yarın.
Yok yok yarın yok yarın yok sonra sonra.
<laughs> Yok.
Yarın yayın aç da erken açma ya. Conqueror's Blade oynayacağım.
He tamam, kaçta bitiriyorsun sen?
8'de biter ya.
Tamam sen takıl, ben açarım sonra.
Kesin orospu öyle oynayınca yenmişsin sen biliyorsun.
Yazın yazın. 5 tane 5 tane 100 TL veriyorum. 5 tane 100 TL. BNG Pay vereceğim, istediğinizi alırsınız şeyden. Katılırsınız oğlum, yazın yazın.